Sonuç vermiyor. Başka faktörlere de bakmak lazım. Bu bağlamda Dünya Sağlık Örgütü 2000 yılların başında bu salgın olarak ifade ediyor obezitenin bu artışını.
Hı hı.
Yani ilk kez salgın terimini kullanıyor.
Normalde enfeksiyonlar için kullanılır fakat obezite için de demek ki.
Evet, enfeksiyonlar için kullanılıyor ama obezite de bu kadar fazla artınca, artış gösterince işte verdiğim rakamlar dolayısıyla bir salgından söz ediyor.
Evet. Evet.
Salgında da aklımıza ilk perspektifte yüzümüzü çevireceğimiz nokta mikroplar oluyor.
Tabii, tabii, evet. Hocam, konuşacağız tabii mikroplar arasındaki ilişkiyi. Peki, evet, çok yüksek rakamlar var. Obezite konusuna yönlenmeniz tek bu yüksek rakamlardan dolayı mı oldu acaba? Yoksa başka nedenler de var mı?
Aslında
Bilimsel anlamda olabilir.
<laughs> hiç değil. Yani benim çalışma alanım normalde viroloji, mikrobiyolojinin virüslerle ilgili alanını çalışıyorum.
Hı hı.
Hepatit virüsleri bunun içerisindedir, diğer virüsler bunun içerisindedir, AIDS bunun içerisindedir. Fakat obezite şöyle idi. 98 yılında asistanıma tez verme durumunda idim.
Evet.
O dönemde de çok aslında ciddi bir sağlık problemi olan, sen de biliyorsun, influenza salgını vardı. Gerek kuş gribi gerek domuz gribi dönem dönem gündemde oluyordu.
Hı hı. Evet.
Halen de güncelliğini devam ettiriyor. Niyetim gripin erken teşhisine yönelik yeni bir sistem bulmak ve hızlı tanı amacıyla bunu kullanmak. Çünkü enfeksiyonların önlenmesinde ve kontrolünde hızlı tanı çok önemli. Bunu son salgınlarda gördük.
Evet.
Bu son derece önemli. Niyetim oydu. Farklı disiplinlerle bu amaç için görüştüm. Fakat insanlar kuş gribini, domuz gribini duyduğunda, mikrobiyoloji dışındaki disiplinler için söylüyorum, korktular ve çalışmadan vazgeçtiler.
Hı.
O dönemde de asistanım evliydi, hamile kalıp izne ayrılınca bir boşluk dönemi oldu bu çalışmalar dolayısıyla.
Evet.
99'da, pardon 2009'da döndüğünde bir makale okuyordum ve makalede de infektobezite diye bir kavram gözüme çarptı.
Hı hı. Evet.
Şimdi tabii gelinen nokta itibariyle Kıbrıs'ta benim çocukluğumu ve gençliğimi bilenler var. Sen ve senin gibi dostlarım tabii benim bu halimi biliyor ama bu halde kalabilmek için ciddi anlamda spor yapıyorum ve çok az yemek yiyorum.
Hı hı.
Eskiden Fazla kiloluydum diyelim. Obez miydim onu bilmiyorum. Çünkü bir ölçüm yapmadı. Çoğu beni tanıyan buradan bir bilinçaltıyla yönlendiğimi düşünerekten yorum yapıyor ama gerçekten bilmiyorum. Ama ilgimi çekmişti. Yeni bir alandı.
Evet. Belki bilinçaltında.
Bilmiyorum. Yani belki tetiklemiş olabilir ama esas şey merak.
Yani.
Yani bilinmeyeni araştırma merakı.
Evet. Kesinlikle.
Bu tesadüftür büyük ihtimalle ama böyle yorumlar da var. O yüzden bahsetmek istedim.
Evet.
Asistanım döndüğünde hemen çalışmayı önüne koydum. Bu teze başlıyoruz dedim. 2009'da başladık. 2011'de bitirdik çalışmayı.
Hocam affedersiniz, daha önce mesela çalışmadığınız bir konu bu ve ilk kez o tezle çalıştınız.
Evet.
Aslında bu da bir risk almak değil mi?
Doğru.
Bir sonuçta tez yani ve nasıl sonuçlanacağını tabii ki az çok kestirmişsinizdir belki ilk başta ama risk ve çok güzel.
Doğru. Doğru. Hayır, hayır hiç kestirmedim. Düşünmedim de ama önemli olan bu değil mi? Risk almak değil mi?
Kesinlikle risksiz olmuyor.
Risk almak değil mi?
Evet.
Risk almak ve bilinmeyenin peşinde gitmek değil midir?
Doğru.
Yani bilineni mükerrer bulmak, konuşmak, söylemek ancak bir data olarak durabilir.
Evet.
Birçok şey faydalıdır ama tekrarını yapmanın bir anlamı yoktur bana kalırsa birçok şeyin.
Evet.
O nedenle hani primer meraktı. Ne bulacağımızı biliyordum. Olumlu sonuçlanıp sonuçlanmayacağını da biliyordum. Fakat ilk sonuçları aldığımda bu tezle birlikte paralel bir başka çalışmayı daha başlattım. Çünkü ilkti ve kontrollü gitmem gerekiyordu.
Evet.
Aynı zamanda bir başka çalışmayı daha başlattım.
Hı hı.
İkisi paralel yürüdü. İkisinin sonuçları da paralel çıkınca sonra bilimsel arenada tartışmaya başladım.
Evet. Artık yani o konuya daha böyle bir hakimiyet oldu.
Evet, evet, evet,
Daha böyle ileriki çalışmaların artık yavaş yavaş zemini hazırlanmaya başlanmış oldu.
evet. Ama